Evet, selam dostlar. Pazartesi pazartesi ne yapıyoruz? Evet, biraz amelasyon görevleri lazım değil mi? Böyle bir pazartesi sendromu lazım. Öyle boş boş oturmakla airdroplar kazanılmıyor falanlar filanlar. Tamam lan, goy goy uzatmıyorum. Şimdi e, dostlarım, hoş geldiniz, hoş gördünüz, hoş buldunuz. Elimizde bir yapay zeka projesi var yine. E zaten demiştik bunu, gelecekteki hype. E zaten normal global dünyada da yapay zeka üzerine. E tabii ki bunun yansıması e, bizim de kriptodaki karşılığı bu. E, Birçok mantar gibi yapay zeka projesi çıkmaya devam edecek. E tabii hangisi değerli olur, hangisi olmaz onları bilemeyiz. Ama ne yapıyoruz? Bizim taktik ne? Her masada oluyoruz. E, oluyoruz hangisi tutarsa diyoruz. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Bu sefer bir tık daha galiba şanslıyız. Neden derseniz e, bu projeye erkenciyiz. Bayağı erkenden giriyoruz. Çok daha hype yapmadı. Henüz hype yapmadı. Nedense bizim Telegram <laughs> kanalında hype yaptı. Herkes bu projeye katılıyoruz hocam falan üç beş mesaj almıştım. Ee, sağ olsun bizim Mahmut e, moderatör, e, o da e, bana detaylı anlattı. Hatta ona da teşekkür babında olsun. Onun da mesajlarını da şöyle göstereyim işte bütün linkleri attı, işte dokümanlarını attı, Twitter'larını attı falan filan. Burada <laughs> Bilal'e anlatır gibi anlattı nasıl yapacağımı falan. Sağ ol Mahmut kardeş. Teşekkür ediyorum sana da. Dolayısıyla o da anlatmışken dedim ki girelim, e, ne olacak ki, why not dedim yani. Dolayısıyla size de bir videosunu çekelim. Dedim ben ileride iş yapar bakarsınız. Okey. Projenin e, şöyle bir şey de yok tabii, onu da baştan söyleyeyim. Bir airdrop atarız şudur budurla ilgili daha öyle bir e, söylentisi yok. E, gerçek parayla yaptığınız bir şey de yok. Günlük işlemler yapabileceğiniz, yapay zekayı kullanacağınız bir proje aslında. Bunun için e, daha hemen yeni, daha birkaç gün önce işte airdrop'u olan Q N üç A I gibi düşünün. Daha önce katıldığımız yapay zeka projeleri vardı. Onlar gibi düşünebilirsiniz. Bu projede onun gibi bir proje dostlar. Hemen de, o zaman ne yapacağımızı anlatıyorum. Ee, ufak detayları verdikten sonra, hatta de-, detayları bitirmeden önce de şöyle bir guide sayfası da var. Burada ne yaptıklarını, nasıl yaptıklarını çok incelemek isteyen, dibine kadar tabağı yalarım ben dostum diyen birileri varsa burayı da ben koyarım. Ee, okumak isteyen arkadaşlar okurlar. Ee, nasıl ödül alırsınız falan filan gibi bütün detaylar burada yazıyor dostlar. Ee, şimdi gelelim tekrar geri dönelim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siteye girerken size soruyor işte maille mi, Twitter'la mı, Discord'la mı, işte cüzdanınızla mı bağlanmak istersiniz? Ben mailimle bağlandım dostlar. Cüzdan henüz, yani buraya cüzdan bağlanabiliyor ama ben bağlamadım. Size de önerim şimdilik bağlamayın. Çünkü cüzdanlık bir işimiz yok. Ee, o yüzden e, test cüzdanınız da olsa şimdilik gerek yok. Yani olduğunda tekrar üzerine konuşuruz. Ee, öyle bir şey olduğunda ben mailimle girdim. Ee, siz neyle girerseniz artık zaten Twitter'ınızı ve Discord'unuzu da siteye bağlamanız gerekiyor. Çünkü görevleri yapmak için aklınızda olsun. Girdiğinizde zaten şuradan hemen ben göstereyim. Profilinizi şurada hakkınızda kısmına bir şeyler koyarsınız. İşte Twitter'ınızı ve Discord'unuzu bağlayabiliyorsunuz. Şu benim yarattığım yapay zeka. <laughs> Çok muhteşem bir yapay zeka <laughs> yarattım.
Beklerim. E, dolayısıyla yapacağınız çok bir şey yok. İşte buradan edit profil, logonuzu değiştirirsiniz falan filan. Ha tabii bunların şöyle göstereyim. Kendi size siteye girdiğinizde bir cüzdan adresi yaratıyor zaten. İsterseniz bunların verdiği cüzdan adresine de para atabiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi MetaMask'ınızı da bağlayabilirsiniz. Ama şu an bunların hiçbirinin bir önemi yok arkadaşlar. E tabii bu çakallar şöyle bir şey yapmışlar. İşte hesabınızı upgrade edin, işte aylık on beş dolar, otuz dolar falan filan paralar istiyorlar. Ben böyle şeylere hiç girmem. Gir, yani size de önermem. Ama ol, olduğu yeri de göstereyim. E, bunun için e, para yatırmaya ihtiyacınız olabilir buraya ama gerek yok. Dediğim gibi daha yeni aşamasında proje, o yüzden paralı maralı şeyleri yapmıyoruz. Biz free'ciyiz biliyorsunuz. Para vermeden para kazanmayı seven insanlarız. Şimdi buraya geldikten sonra, şunu bağladıktan sonra zaten site sizde de herhalde böyle açılır. Hemen şöyle sola doğru mouse'u çektiğinizde arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi earn kısmı var. Kazan. Basalım, ne kazanacakmışız. Ben tabi projeyi anlatmadan önce deneyeyim derken bir baktım tak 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 görevler bitti. <laughs> O yüzden ben de hepsinde bitti yazıyor. Zaten kolay görevler. Burada e, günlük, haftalık yapabileceğiniz özel görevler ya da işte e, ilk başta girdiğinizde ya da en kolay görevler de denilebilir. Onları yapabileceğiniz görevler silsilesi var ve karşılığında yine bir şeyler topluyorsunuz. İşte kristal falan. İşte Qwen A üçte başka bir şey topluyorduk, kredi topluyorduk. Yani her yapay zekanın kendince bir şeyler toplatıyor biliyorsunuz. E, velhasılı kelam. Şimdi burada ne yapıyorsunuz? Zaten yazan görevleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Çok basit görevler. Ee, burada bir Discord bağlayacaksınız, Twitter bağlayacaksınız. Şurada bir karakter yarattırıyor size. Onu da ben, benim karakter nerede lan? Onu nereden buluyoruz? Karakterim. Ops. Neredesin? Yapay karakter. Ana sayfada mı? Ha, şurada my karakter var. Ee, ben bakın şöyle bir karakter yaratıyorsunuz. Bir bot yaratıyorsunuz. Zaten o her şeyi yapıyor. Biyografinizi, pers personality'nizi falan filan artık nasıl okursanız onları falan yaratıyorsunuz. Artık sizin de kendinizce bir botunuz oluyor. <laughs> Benim botun adı tabii ki benimle aynı. Kendi yapay zekanızı da buradan konuşabilirsiniz. Ha, bu yapay zekayı eğitirken diyor ki Twitter'dan senin ben bir tweetlere bakayım mı? Ona göre bir yapay zeka falan eğiteyim diyor. Yok dedim kardeş, sen oralara hiç karışma. Ben kendim öyle birkaç bilgi şu şurada işaretledim, ismini verdim, bastım, geçtim. Özel bilgilerinizi falan paylaşmayın tabii ki projelerle ya da Twitter'ınızı falan filan, yani ben gideyim bir tweetlerini senin alayım bakayım diyorsa yapmanıza gerek yok öyle şeylere. Aklınızda olsun, şunu yaratıyorsunuz zaten, geri dönüyorum ee, ilk görevlerden. Bunlara tıkladığınızda sizi yönlendiriyor zaten. Şu an ben claim ettiğim için içine giremiyorum ama siz burada tabii ki tıkladığınızda sizi yönlendirecek. Yine bir karakter, bu sefer üç D, üç D bir karakter yaratıyorsunuz. O nereye gitti acaba? Şurada mı? Gardırobumda mı bu? Bir karakter yaratmıştım öylesine bir üç D ama stüdyoda mısın? Ya burada da değilsin. Nereye gitti? Ee, yarattığımız karakter bilmiyorum ama e, my karakterde sadece bu var şu an.
Öbür yarattığım karakter bilmiyorum nereye kayboldu ama yapın, zaten görev için yapıyoruz. Çok da önemi yok. Ee, bunu yapacaksınız. on buradan veriyor. Ee, kendi karakterinizle bir sohbet edin diyor. beş alıyorsunuz. İşte şu yarattığınız üç D e, karakterinizin üstündeki kıyafetleri değiştirirseniz ona bir on veriyor falan filan. E, basit basit garip garip şeyler. Zaten karakteri yaratırken üstünü değiştiriyorsunuz. Bunların hepsi bir anda geri döndüğünüzde tiklenmiş oluyor. Gelip puanlarınızı topluyorsunuz. Sonra günlük ne var arkadaşlar? Görevler derseniz bildiğiniz günlük check-in, işte girme. Her güne bir tane, yedinci gün sonunda üç tane veriyor. Ee, bir de burada diyor ki günlük bir tane işte botla e, konuşursanız, bir chat yaparsanız e, bir tane de buradan veriyorum diyor. Botlarla chat e, kısmı da çok basit arkadaşlar. Şu chat kısmına geldiğinizde, ha bu benim botum mu zaten. Kendi botunuzla da böyle işte bir şeyler yazabilirsiniz. E, otomatik zaten bot kendi anlamadım falan filan carçurt bir şeyler yazıyor. Bunu da yapabilirsiniz ya da şurada ana sayfada da botlar vardır. Buradan da gidip şu mesela işte ne bileyim Gemini ile konuşabilirsiniz. Ben böyle geliyorum, bunlara bir şeyler yazıp basıyorum. Gerçi bu Google'ınki, ya bu Google falan değil tabi, adamlar çakma logo falan kullanmış ama şu an bunlar e, çalışmıyor. Ana sayfadan gelip hangisi çalışıyorsa onunla konuşabilirsiniz. Kendi bunların varmış bakın, bu bunların ne diyor? Bana yardımcı olamıyormuşsun. Seni yar neyse şimdi. <laughs> Yapay zekaya da küfür etmeyelim değil mi? Ee, tamam tabii tamam okey, kendine iyi bak. Bu dediğim gibi daily görevinde de bunu yapacaksınız, gelip buradan da onu alacaksınız. Ee, haftalık görevlere bakalım ne vardı hatırlamıyorum ama. Ha, burada haftalık görevlerde arkadaşlar şurada dört tane bot var. Ee, bu botun biriyle gidip on tane konuşma yaparsanız mantıklı falan filan bir konuşma. beş tane puan kazanıyorsunuz. Ben tamamlamadım o yüzden e, hani videoya ayırayım dedim bari geri kalanı. Ben şu Coinbase'i seçtim. Onunla konuştum işte. E, Elon Musk kimdir falan. Buna peki mantıklı soru. Neyse aynı şeyleri, şeyleri soralım ya. WhatsApp diyelim yine. Bakalım. Okey. Hatta arada bunlara buradan ne yapabiliyoruz? Ha, cevabı yeniletebiliyoruz. Ya biliyorsunuz yapay zeka <laughs> projelerinde aman her butonu kullanın dostlar. Sonra sıkıntı oluyor. Okey. Başka ne sor? Ne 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 yapıyorduk biz burada? Ha. Ha, o zaman şöyle isimleri soralım. Elon desek zaten yukarıda dedik ama anlıyor musun hemen Elon'u? Tamam. Who is C Z desek çıkacağım mı bir şey? Vay, anlıyorsun, aferin sana. O zaman who is me diyeyim bakayım. Hadi bakalım beni tanıyor mu lan? Kardeş. Allah çopar seni. Yürü git lan. Neyse bakalım, tamam görev tamam mı? Daha da uğraşmaya gerek yok. Gelelim tekrar weekly'ye, altı tane olmadı mı? Oldu bence. Şey on tane oldu bence. Lan niye saymıyorsun? Ya şıkak. Allah Allah, bir sayfayı yenileyim.
Ha, acaba hiç ko- konuşmayı kesmeden mi on kere mesajlaşmam gerekiyor? Hmm, belki öyle bir şey olabilir. Doğru. Doğru. Neyse, olayı anladınız. Evet, bence bir konuşmaya girip hiç çıkmadan on on tane böyle daha deminki gibi mesajlaşmanız lazım. Neyse, bunu videodan sonra yaparım, uzatmaya gerek yok. Anladınız. Şuradakilerden biriyle bunu yapabilirsiniz. İşte karakter yaratmıştınız zaten daha şu ilk başta. Onun puanı da buradan alabiliyorsunuz haftalık. Demek ki haftalık da karakter yarattıracaklar ki buraya üç puan şey koymuşlar. Yani kristal artık adına ne derseniz. Kıyafetini değiştirirseniz iki puan diyor. Yine burada da aynı görev var. Zaten bunları başta hepsini yapmış olacaksınız. Ee, özel görevlerde tabii çakallar şey koymuşlardı. Şurada bir hoş geldin şey var. Onu alabilirsiniz. Ee, bunlar zaten bitmiş. Ee, şu karakter yaratmadan aldığınız şeyler gitmiş. Bir de burada bir tane upgrade diyor. Çakal satmaya çalışıyor. Membership'lerini, yani üyelik satmaya çalışıyor. O yüzden onu yapmanıza zaten gerek yok. Geri dönüyorum. Ne kaldı? Haftalık özel görevler. Özele baktık mı? Özel bunlardı değil mi? Doğru. Bir de burada ne vardı? Milestone. Sen nesin? Ha, bir de klasik artık referans e, linkli olan şeyler. Buradan referansınızı da paylaşırsanız beş tane alıyormuşsunuz. Falan filan ne yazıyor? Invite friends beş tane veriyor. Ondan sonra herhalde burada alabileceğiniz bir buton olacaktır birini davet ettiğinizde. Şu an göremiyorum burada bir claim butonu ama herhalde sistem algılıyordur birini davet ettiğinizde. Burada yani görevlerin hepsi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan X P kısmı var, kazanma. Oraya geldiğinizde burada da aynı şeyler var aslında. Diyor ki karakterin biriyle git konuş diyor. Hatta each conversation with a character. Tamam, bir tane karakterle konuş diyor zaten. Ee, gelip konuşursunuz, on X P'nizi alırsınız. Bu da diyor ki sizin yarattığınız e, karakterle işte birinin konuşmasını sağlayın diyor. E, ona da elli X P veriyormuş. Burada hem X P kasıyorsunuz yani level olarak, hem de bir de şundan kasabiliyorsunuz. Güzel olan tarafı şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın leaderboard kısmına geldiğinizde en yukarıdakinin daha bin, yani bin puanı, yani bin kristali falan var. Ben daha iki üç işlem yaptım. elli yedi falan, yani daha yirminci sıradakinin bile iki yüz küsür var. Yani buraya şu an biz erken girmiş gibi oluyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, baştan bu şeyleri toplayalım. Sonu şöyle olmasın sonra hani burada yok ben sana atmadım, yok geç geldin, yok şundan önce ekran görüntüsü aldık falan muhabbetine girmesin. Ee, o yüzden erkenciyiz burada. Ee, Mahmut arkadaşa teşekkür ediyorum. Birkaç diğer arkadaş da önermişti burayı zaten. Ee, yapalım dursun, yapay zeka dediğim gibi en kötü iş yapacak, yapar yani en kötü yapay zeka projesi bile özellikle boğada moğada çıktığında illa bir e, para yapar, iş yapar artık ne derseniz. Şimdi bununla ilgili başka burada anlatacak bir şey yok. Chat kısmını zaten gösterdim. Bunları kendiniz kurcalarsınız zaten. Her şeyini gösterelim. Klasik sosyal medyalarını. Gördüğünüz gibi daha on iki K takipçisi var. Ee, gayet güzel. Erkenci olmak için. Bir de ben bunların Discord'larına da tabii katı-, katılın diyor. Zaten mecbur katılıyorsunuz. Ee, şu an her katılana şöyle bir, bende de göstereyim. Bakın beta tester diye bir rol atıyorlar. Ee, şu an her katılmış olan da o var zaten.
Belki ileride bu beta tester rolü özel bir şey olabilir ya da o rolü kapatırlar ya da her gelene beta tester da diyebilirler. Bir şey diyemem ama e, böyle bir rol atmaları mantıklı. Bakalım, yani katılın, bunu da alın, şimdilik dursun. E, şurada bir feedback sayfası yapmışlar. Ben de öylesine ağamsın, paşamsın, kralsın yazıp geçtim şuraya. Ee, başka da söyleyeceğim bir şey var mı bu projeyle ilgili? Yok dostlar. Günlük yapılacaklar listenize ekleyebilirsiniz. Şu check-in'leri günlük gelip yapa yapa sadece oradan bile şu kristallerinizi toplayabilirsiniz. Evet, ama dediğim gibi para mara yatırma işlerine bence bu siteye şimdilik girmeyin. Daha sonra bakarız hep beraber, yani iş yapacak gibiyse ileride ne bileyim bir Binance buna yatırım yapar, bir şey yapar falan filan, bir bakarsınız o zaman evet deriz ki tamam buraya bir şey yapalım. Çünkü gördüğünüz gibi B N B ağını falan desteklediği için Binance de sever biliyorsunuz. Kendi ağında çe-, çalışan yapay zeka projelerini. O yüzden bunu da erkenciyiz. Haydi bakalım, tekrar Mahmut arkadaşa teşekkürler bu proje için. O halde bir sonraki videolarda görüşürüz dostlar. Ha, şeyi söylemeden, kapatmadan şeyi açarım. Ben bunun için bir hem referans kanalı açarım. Şuradaki referans kodunuzu paylaşabileceğiniz Telegram'da. Telegram kanalını da tekrar şöyle göstereyim. Hem duyuru kanalı var. Referans link paylaşım kanalı var. Bir de sohbet kanalımız var. Üçü ayrı. Bu ikisine de siz davet atarsınız. Ben, e, yani davet atıp bana neden, yani referansa gelen herkesi alıyorum. E, bu referans kanalına siz davet atın, ben alırım. Ama sohbeti artık e, seçerek alıyoruz biraz da. Yani sürekli soru soracak değil, yardımcı olacak insanları da arıyoruz. Çünkü sohbetler artık kontrol edilemez. Yani bir girdiğinizde beş bin, üç bin, iki bin, bin mesajın olduğu bir yer oluyor. O zaman da karmaşaya dönmüş oluyor. Şu an burada herhalde altı yüz elli yedi yüz kişi var. Burada da aşağı yukarı o kadar vardır. Duyuru kanalına zaten gelmek isterseniz gelirsiniz. Buradan sadece sohbet de yok, bir şey de yok. Duyuruları ben buradan atıyorum. Bilginiz olsun dostlar. Burada yani referans kanalında şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi projelerin ayrı ayrı referans kanallarını açıyorum. E, bu projenin de tekrar göstereyim. Bu projenin de gelip, e, referans kanalını açarım. Hem bunu atın oraya referans kanalına, hem de şeyi atın arkadaşlar. O da lazım olur. Birbirimizin botlarıyla konuşalım. Nerede o bot? Ana sayfaya dön. My karaktere gel. Ha, bak, evet bakın o üç D yarattığım karakter gelmiş şimdi. Daha demin yoktu. Buraya gelmiş. Şu sizin botunuz oluyor. Bu da üç D karakteriniz oluyor. Bunu, e, botunuzu şuradan paylaşacaksınız galiba, değil mi? Herhalde bu, evet, link verdiğine göre. Ben de benim botu koyarım. Siz de oraya kendi botlarınızı koyun. Arada gelip, e, o botlarla sohbet ederiz. Hani günlük bot sohbet görevi var ya, birbirimizin botuyla hallederiz o işleri. Ki en azından, e, şuradaki X P puanınızı da alın. Tekrar orayı da göstereyim. <clears throat> Şu Earn X P'de diyordu gördüğünüz gibi, botunuzla konuşulsun falan filan diyordu vesaire. Okey dostlar. E artık kapatayım değil mi? Tamam, haydi ben kaçtım. Görüşmek üzere.